Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yeni gelişmeler, anlık gelişmeler oldukça karşınıza böyle sık çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, burs sürecinizde eksik bir detayınız kalmayacak. Şimdi Gençlik Spor Bakanlığı'ndan K Y K burs başvurusu ile ilgili gelen mesaj ne anlama geliyor? Mesajın gelip gelmemesinin bursun çıkıp çıkmaması üzerinde etkisi var mı? Bu konu üzerinde konuşup bir de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün resmi bir açıklaması oldu kendi web sitesinde. Ne anlama geliyor? Bu ikisini değerlendirip toparlayacağız bu videoda. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Vakıflar Genel Müdürlüğü yaptığı resmi açıklamayla dedi ki burs başvuru sürecimiz bitmiştir. Sonuçlarınızı açıklayacağız ama önce K Y K'nın açıklamasını bekliyorum. K Y K açıklandıktan sonra açıklayacağız. Dolayısıyla K Y K bursu çıkmayanlara bir şans daha vereceğiz şeklinde bir açıklama. Yani özet bu şekilde. Peki Gençlik Spor Bakanlığı'ndan gelen mesaj nedir? Bu da başvurunuzun başarıyla alındığına dair bir mesajdır arkadaşlar. Burs başvurusunun sonuçlarının açıklandığı anlamına gelmiyor. Henüz sonuçlar açıklanmadı. Zaten açıklandığı anda size bu kanaldan bildirim geleceğini biliyorsunuz. Şu anda taahhütname de onaylamıyoruz. Sonuçlar açıklandıktan sonra onu da birlikte yapacağız. Peki mesaj gelmeyen arkadaşlarımız hiç merak etmeyin. Sizin başvurunuzda bir sorun olduğu için gelmemiştir. Böyle bir şey asla mümkün değil. Siz başvurunuzu yapmışsanız rahat olun arkadaşlar. Burs çıkanlara böyle bir mesaj geliyormuş. Bunlara da inanmayın. Bu mesajın bursun çıkıp çıkmaması üzerinde doğrudan bir etkisi yoktur. Hiç merak etmeyin. Gelebilir de gelmeyebilir de. Gelmeyenler de rahat olsun. Sonuçlar da açıklanmadı. Açıklandığında sizlerle buradan paylaşacağım. Tekrar söyleyeyim. Yeni gelişmeler oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.